Öncesinde Hilal Hanım dikkat ederseniz Güney Kıbrıs Rum yönetimine Kazakistan, Özbekistan ve Türkmenistan büyükelçi atadılar.
Evet.
35 senedir büyükelçi atamamışlardı. 35 senedir Türkiye'nin ciddi bir etkisi vardı.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne hiç atamadılar.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni hiç atamadılar ama Güney Kıbrıs Rum yönetimine de hiç atamadılar.
Atamadı baskıya rağmen.
Yani bakın Türkiye Cumhuriyeti'nin etkisini görüyor musunuz? 35 sene devam ettirdi. Ne oldu da Türkiye bu etkisini bunların üzerinde yitirdi ve bunlar patır patır büyükelçi atadılar.
Ya da AB mi baskısını artırdı?
Bakın AB önceden de baskısı vardı. Ama bunlar Türkiye Cumhuriyeti'nin tarafındaydılar. Biz tamam Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımıyoruz ama Güney Kıbrıs Rum yönetimini de tanımıyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni böylece pasif olarak tanımış oluyoruz diyorlardı.
Doğru.
Ama şimdi o da kalktı. Avrupa Birliği parayla bu 5 tane devlete ilişki kuracağız, batıya yaklaştıracağız diye bunu yapıyor. Peki bu 5 devlet sizce Rusya'nın etkisi Rusya'nın müsaadesi olmadan bu protokolü imzalar mıydı?
Çok zor herhalde.
Değil, değil mi? Peki o zaman hedef ne demektir o zaman? Türk Devletler Teşkilatı demektir. Demek ki Rusya da Türk Devletler Teşkilatı'ndan rahatsız, Avrupa Birliği de rahatsız. Biraz önce söylediğimiz gibi dış politikada menfaat birlikteliği, sen yapma ben yapayım. Yani ben yaparsam iyi olmaz sen yap deme şeklinde Avrupa Birliği ağzıyla, Avrupa Birliği eliyle Türk Devletler Teşkilatı'nın altı kazındığı gibi aynı zamanda da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınmaması. Şimdi
Peki Türk Devletler Teşkilatı'nın kendi içindeki birliğin, dirliğin bozulmasına mı sebep olur ki böyle bir durum?
böyle olmaz olur mu şu anda? Yani Türkiye'nin en önemli dış politikası. Şimdi desek ki biz mesela, bakın Azerbaycan bunun içinde yok. Şimdi desek ki Allah korusun, Allah muhafaza. Biz Karabağ'ın Azerbaycan'a ait olduğu konusunda şüpheliyiz desek bile ne olur? Ne olur? Ya da Karabağ'da Ermeniler özerk bir ayrı bir cumhuriyet kurmaya kalkmışlardı ya. Mesela onu tanıyoruz desek veya bunu tanımıyoruz desek ya da Özbekistan'da bir şeye söylesek,
Mesela gerek yok. Kazakistan örneğini ver.
Kazakistan'da
Kazakistan'da Ruslar belli bölgelerin kendilerine ait olduğunu söylüyorlar.
tabii ait olduğunu biz onu tanıyoruz desek, o zaman bizim Kazakistan'la ilişkimiz ne olur?
Yani bu aslında bizim açımızdan sindirilebilir bir durum değil. Değil yani. Şimdi diğer yandan biliyorsunuz Kallas diye Avrupa Birliği Dış İlişkiler Komisyon Başkanı var.
Evet. Kaja Kallas.
Yani Avrupa Birliği'nin aslında Dışişleri Bakanı.
Dışişleri Bakanı, evet.
Avrupa Birliği'nin Dışişleri Bakanı, şimdi bütün bu olayların arkasında çok dikkat edin. Avrupa Birliği'nin bütün Türkiye'ye yönelik bütün bu işlerin, özellikle Doğu Akdeniz ve Kıbrıs meselesinde arkasında bütün bu işleri yönlendiren Rumlar ve Yunanistan'dır. Güney Kıbrıs Rum yönetimi ve Yunanistan'dır. Yani halkımızda şu imaj oluşmasın. Yani onlarca yıldır bu konuyu çalışan birisi olarak. Avrupa Birliği Yunanistan'ı kullanıyor. Avrupa Birliği Rumları kullanıyor. Amerika kullanıyor. Hayır, hayır, hayır. Bunlar tarih boyunca sürekli büyük güçleri kullanmışlardır. Şimdi de Avrupa Birliği'ni kullanıyorlar. Çok rahatlıkla. Hatta göreceksiniz Amerika'da biraz sonra göstereyim, orada da var. Şimdi bakın, Avrupa Birliği'ni Suriye'ye gönderdiler. Dediler ki yaptırımı kaldırırız. Ama Güney Kıbrıs Rum yönetimi ve Yunanistan bir şart sundu. Şartı <laughs> bunu herkesin bilmesi lazım.
Bu kesin bilgi.
Kesin, kesin, kesin açıklama var. Açıklama var. Yunan Dışişleri Bakanı'nın ve Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Dışişleri Bakanı'nın açıklaması var. Ne dediler biliyor musunuz? Türkiye ile anlaşma yapmayacaksınız. Deniz yetki alanları anlaşması yapmayacaksınız. Kuzey Kıbrıs'ta da yapmayacaksınız. Kuzey Kıbrıs'ı da tanımayacaksınız. O zaman yaptırımları şartlı olarak kaldırırız. Şartlı olarak takip edeceğiz. Türkiye ile ilişkilerinizi takip edeceğiz. Ya şimdi bakın, Esad zamanında Lazkiye'den feribot kalkardı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne. Ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden kalkan feribot Lübnan'a da giderdi. Lazkiye'den Lübnan'a da giderdi. Yani fiili bir tanınma noktasına bile gelmişti. Şimdi ondan daha da geriye çekmek üzere ne anlaşma yapacaksınız ne de ilişki kuracaksınız diyor. Ve bunu Kallas şöyle söylüyor. Umarım Sayın Dışişleri Bakanımız bunu dinliyordur ve bunun doğru olmadığını bize yarın açıklar. Buradan seslenmiş olalım. Kallas diyor ki Avrupa Birliği Dışişleri Bakanı Yunan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi Dışişleri Bakanlarına söylüyor bunu. Resmi açıklama yaptılar biliyorsunuz. Ben Türk Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la konuştum. Hakan Fidan bana söz verdi.
Evet, Yunan basını ne yaptı bunu?
Yunan basını tabii çıktı. Ben sosyal medyadan da sordum ama Dışişleri Bakanlığımızdan henüz bir açıklama yapılmadı. Şimdi bir kez daha bu medya aracılığıyla soralım. Bu Suriye ile deniz yetki alanları sınırlandırma anlaşması yapmayacağız. Söz veriyoruz demiş. Kalas bunu resmen açıkladı. Ve şöyle, siz güveniyor musunuz diye soruyor gazeteciler. O da diyor ki ben Dışişleri Bakanı'nın sözüne güveniyorum. İmzalamayacağız, öyle bir anlaşma yapmayacağız. Onu birkaç kişi uyduruyor veya birkaç kişinin öyle söylemesi, siz onlara pek itibar etmeyin anlamında.
O birkaç kişiden biri de sizsiniz herhalde.
Benim Ulaştırma Bakanı da söyledi biliyorsunuz.
Söyledi, evet.
Ve işte onlardan bir tanesi. Yani şimdi bunlar tabii üzücü çünkü Yunan-Rum oyununu bozucu şeyler bunlar. Akdeniz'de güç kazandırıcı şeyler. Yani sizin bir ülkeyle ilişkiniz çay içelim kahve içelim diye olmaz. Bir ülkeyle iyi ilişkiniz menfaatinizi elde etmenizle olur. Yani biz burada menfaat elde etmeliyiz. Deniz konusu son derece önemli.
Evet.
Petrol var, doğalgaz var, güvenlik var, her şey var.
Evet.
Karada 30 kilometre gidemiyorsun ama şurada Suriye ile yapacağımız anlaşma bize en az 140 kilometre kazandıracak.
Evet, çok önemli.
140 kilometre.
Hocam bu Doğu Akdeniz'le ilgili bir de EOK'nın bu kuruluşunu kutladılar.
Ha, şimdi
Ondan bahsedelim, sonra savunma sanayiye geçelim.
evet. Şimdi EOK ile EOK biliyorsunuz 1955 yılında kurulmuş bir soykırımcı terör örgütü.
Terör örgütü. Evet.
Amacı Kıbrıs adasını Yunanistan'a bağlamak ve Türksüz bir Kıbrıs adası yapmak.
Kıbrıs'taki Türkleri yok etmek.
Türkleri tamamen yok etmek ya da adadan kaçmalarını, yani kaçmalarını sağlamak.
Sağlamak.
Yaşanan şey şudur. 1955 ile 1974 arasında Kıbrıs'ta nüfusun %30'u Türktü. %70'i 1955'te, %70'i Rum'du. 1878'de, bakın 1878'de oran tam tersiydi. Yani İngilizlere devredildiğinde Türkler çoğunlukta, Rumlar azınlıktaydı. Ama taşıma nüfus vesaire, Türklerin kaçırılması, Türklerin hayatlarının zorlaştırılması, Türklerin başka anavatana göç etmesiyle böyle kaldı.
Evet.
Bu %30 nüfus, unutun, 19 senede adanın %3'ünde dağlara sığınmak mecburiyetinde kaldı. Dağlara sığındılar. Ve dağlarda ekmeklerini Kızılay, havadan atılan şeyler ve Birleşmiş Milletler verdi. Okul yok, hastane yok. Filistin'de, Gazze'de yaşanan neyse onu yaşadı. Mesela bir mahalleden bir mahalleye gidemiyorsunuz. Rum barikatları var.
Öyle durumda. Bunu yapan da bu EOK'cılar, Teftiş Örgütü.
Evet.
Şimdi bu EOK Teftiş Örgütü'nün kuruluşunu Yunanistan'da ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminde kutladılar. Bakın görüyor musunuz? Asıl amaç ne Kıbrıs'ta? Yunan bayrağı.
Evet.
Yunan bayrağı bakın. Ve ortasında Kıbrıs haritası. Yani ada Yunan'dır, Kıbrıs Yunan'dır diye bağırdılar. Hatta ondan bir hafta önce de, 4 gün önce de Yunanistan'da yürüyüş yaptılar. Büyükelçimizin de olduğu ortamda Yunan askerleri Kıbrıs Yunan'dır, Türkiye ırzına geçilendir dediler. Yani ve bu durum, bu gerçeği görmek lazımdır. Şimdi evet tabii resmi tören ve Türkiye izahat istedi sadece.
Büyükelçi orada mıymış?
Bu konu üstünkörü geçilecek bir konu değildir. Türkiye'de gazeteler bunu boy boy vermelidir. Kıbrıs meselesi budur onlar açısından. Bakın bir motto söyleyeceğim şimdi. Bütün her şeyin damıtılmış hali. Türkiye'de Kürt meselesi denilen şey aslında Kürt kökenli vatandaşlarımızın sorunu değildir. Öyle bir sorun yoktur. Türkiye'de her vatandaş, TC kimlik kartı taşıyan her vatandaş eşittir.
Muhakkak.
Eşit yurttaşlık vardır zaten.
Tabii ki.
Anayasamızın 10. maddesi de son derece nettir. 66. maddesi de son derece net. Peki Kürt meselesi nedir derseniz halkımız şunu bilmelidir. Kürt meselesi diye Batı'da dışarıdan bize dayatılan ve içerideki hainler tarafından da dillendirilen Kürt meselesi denilen şey aslında Türkiye Cumhuriyeti'nin parçalanıp içinden bir Kürt devleti çıkarılıp çıkartılmaması meseledir. Bu kadar net. Kürt devleti kurulmadığı sürece bunlar Kürt meselesi var diyecekler. Osmanlı'yı Şark meselesiyle, Doğu meselesiyle yıktılar. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'ni de Kürt meselesiyle yıkmak istiyorlar. Aynı hikaye devam ediyor. Kıbrıs meselesi denilen şey de,
Kıbrıs'ın Yunan olup olmaması meselesidir.
olmamasıdır. Kıbrıs'ın Yunanistan'a bağlanıp bağlanmamasıdır. Kıbrıs Türksüz kalmadığı sürece ve Yunanistan'a bağlanmadığı sürece sürekli Kıbrıs meselesi olacaktır.
Evet.
Yani
Hocam bunu da bir 30 saniye konuşalım.
evet, burada biliyorsunuz Kıbrıs'ta müthiş derecede Güney Kıbrıs Rum yönetimi yabancı devletlere üs veriyor.
Sonra savunma sanayiye geçelim. Evet.
Ve Güney Kıbrıs'ta da olmak üzere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde İsrail kökenlilerin doğrudan ya da dolaylı olarak hülle yoluyla, Türk vatandaşları yoluyla ya da Güney Kıbrıs Rum yönetimi vatandaşları yoluyla arazi alımları var. Bununla birlikte Fransa ile İngiltere ile, İngiltere'nin zaten burada iki tane egemen üstü var, toprağı var yani. Adada üç devlet var aslında. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi ve İngiltere.
İngiltere.
Ve Amerika Birleşik Devletleri var. Amerika Birleşik Devletleri ambargoyu da kaldırdı Yunanistan'a karşı. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin ambargoyu kaldırması ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Güney Kıbrıs Rum Yönetimi'nin silahlı kuvvetlerine ciddi eğitim vermesi ve mühimmat vermesi bir şeye hazırlık. Savunma İşbirliği Anlaşması yaptılar. Ya Savunma İşbirliği Anlaşması çok tehlikeli bir anlaşma. İçerik olarak şöyle tehlikeli. Çünkü adada Güney Kıbrıs Rum Yönetimi kime karşı savunma yapar? Türkiye'ye karşı.
Evet.
Peki Türk Silahlı Kuvvetleri var. Türk Silahlı Kuvvetleri NATO üyesi değil mi?
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri de NATO üyesi. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi NATO üyesi değil.
Evet.
Çelişkiyi görüyor musunuz? NATO üyesi olmayan bir devletle NATO üyesi olan Amerika Birleşik Devletleri NATO üyesi olan Türkiye'ye karşı bir savunma işbirliği anlaşması yapıyor. Etrafımız çerçeveleniyor.
Evet. Hakikaten öyle.
Şimdi bir de deniz kuvvetlerimizin çok önemli savunma işbirliği.
Cihat Hocam çok teşekkürler. Onlara en son bakalım. Şimdi Mete Bey'i davet edeyim.